Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bakalım. Eski Yunan ve Roma uygarlıklarına ait birçok tarihi yapı Batı Anadolu'da yer almaktadır. Şimdi arkadaşlar Batı Anadolu ifadesi doğru. Anadolu özel yer adı. Batı da yön bildiriyor. Yön bildiren sözcük özel yer adından önce gelince büyük harfle yazılır. Tamam, burası doğru. Uygarlık kelimesinde problem var. Bu bir özel ad değildir. Özel adlarla kullanılsa bile biz bunu büyük yazmayız. Dolayısıyla buranın yazımı yanlış. Yani uygarlık kelimesi özel ad değil arkadaşlar. Bunu böyle bilelim. A'yı geçtim. Alanya ilçesinin sembollerinden olan Alanya Kalesi'ni her yıl binlerce yabancı turist ziyaret eder. Arkadaşlar özel yer adlarıyla kullanılan il, ilçe, belde, köy ya da semt sözcükleri. Bunları özel yer adlarıyla kullansak bile bunlar özel yer adlarına dahil değildir. Nasıl yazacağız bunları? Küçük harfle yazacağız. Küçük harfle. Örnek verelim. Mesela Ankara, Ankara ili dedik. İlin i'si nasıl olacak? Küçük olacak. Çünkü bu ilin adı Ankara. İl sözcüğünü sonradan dahil ettik ve küçük yazacağız. Dolayısıyla Alanya ilçesinin i'sinin küçük olması gayet doğru. Tamam, burada problem yok. Alanya Kalesi'ni. Şimdi bu ifadeyi bir yazalım. Bu özel bir yapı. Bu yapının adı da Alanya Kalesi. Bu bir özel ad. Özel adlara getirilen ekler, ek getirdik. Yapım eki veya çokluk eki değilse kesmeyle ayrılır. Buradaki ek de yapım veya çokluk eki değil. Bunu da kesmeyle ayırdık. Dolayısıyla bu ifadenin yazımı da doğrudur. B seçeneğinde bir yanlışlık yoktur. Cevabımız B seçeneği oldu. Diğerlerine de bakalım. İzmir'in önemli kültür merkezlerinden olan Bergama Müzesi'nde antik çağa ait birçok eser sergilenmektedir. Şimdi arkadaşlar Bergama Müzesi bir kurumdur. Kurumlarda özel addır. Özel adlar da her zaman her yerde büyük harfle başlar. Burada bir problem yok. Gelen ekler de kurumlara gelen ekler. Bura kurum. Kurumlara gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada bir problem yok. Ancak antik çağ ifadesi eski Yunanistan'a ait bir çağdır. Dolayısıyla biz bunu nasıl yazacağız? Özel addır. Büyük yazacağız. Şöyle yazılır. Antik çağ. Gördüğünüz gibi büyük yazdık. Gelen eki de kesme işaretiyle ne yaptık? Ayırdık. Burada bir hata var. Bunu geçtim. Konya'nın Çumra ilçesinde yer alan Çatalhöyük, Cilalı Taş devrine ait önemli bir yerleşim merkezidir. Arkadaşlar, Cilalı Taş devri tamam özel addır ama bu özel adın tamamı şudur. Cilalı Taş değil. Cilalı Taş devri. Gelen ek de yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılacak. Peki neden özel ad? Çünkü dönemler ve devirler özel addır. Mesela ilk çağ. İlk çağ da özel addır. Dolayısıyla büyük yazılır ve ayrı yazılır. Bunu da unutmayalım. Burada da bir hata var. Bunu da geçtim. Günümüzde müze haline getirilen Topkapı Sarayı Osmanlı padişahlarına 400 yıl ev sahipliği yapmıştır. Arkadaşlar burada padişahın kim olduğu belli değil. Dolayısıyla bu ifade özel ad değil. Bunu da böyle yazacağız. Padişahlarına küçük harfle ve tabii ki kesme işareti de olmayacak. Bu da yanlış. Zaten biz cevabımıza B seçeneği demiştik arkadaşlar.